Ebu Bekir çekiliyor mu o zaman?
Çekilmiyor. Ebu Bekir önde. Hazreti Peygamber onun yanına oturtuluyor. Soluna. Ee, Hazreti Ebu Bekir yine namazı kıldırıyor ama Hazreti Peygamber'i gözetiyordu diyorlar. Yani Hazreti Peygamber işte rüküye varacak gibi sezdi mi hemen Hazreti Ebu Bekir bir imam gibi hiç normal sesiyle rüküye varıyordu. Ama Hazreti Peygamber'i gözetiyordu şeyindeler, kanaatindeler. Bu kanaatte olmayanlar da diyorlar ki imam ee, yani Hazreti Peygamber oturuyor, cemaat ayakta ya. Eğer imam Hazreti Peygamber olsaydı cemaat ayakta olamazdı. Çünkü bunu Hazreti Peygamber kesin kes yasakladı. İmam oturuyorsa cemaat de oturacak. Ee, o manzarada sanki cemaatin imama tazimi olurmuş gibi anlaşılır korkusuyla. İmamınız oturuyorsa siz de oturun hadisinden ötürü buradaki imamın aslında Ebu Bekir olduğunu e, düşünüyor. İbn Hibban böyle söylüyor. Tersini düşünenler de bu hadis ile o bahsettiğimiz hadisin artık neshedildiğini, imam oturduğu halde cemaatin namaz ayakta kalabileceğini düşünüyorlar. Bu da böyle bir fıkhi tartışma konusu. Bir sonraki hadis otuz dokuz nolu bab, bir sonraki bab, başka bir mülahaza yok ise sonraki baba geçiyorum. Bab başlığı şöyle: Er-raculu ye'temmu bil imami. Bir adam imama uyuyor. Ve ye'temmu nasu bil me'mumi. İnsanlar da o deminki uyana uyuyor. Galiba deminki hadisi yine İmam Buhari önümüze getirecek. Yani adam imama uyuyor, insanlar da adama uyuyor. Ve yuzkaru anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilir ki demiş ki etemmu bi, bana uyun, vel ye'temme bikum men ba'dekum. Sizden sonrakiler de size uysun. Siz benim yaptığım gibi ibadeti yapın. Sizden sonrakiler de size baksın, o onu aynı ibadeti yapsın. Böylece ardışık bir şekilde kuşaktan kuşağa bir eylemi aktaralım. Sözü değil, eylemi. Hazreti Peygamber'in kıldığı gibi onlar kıldılar. Onların kıldıkları gibi sonraki kuşak, sonraki kuşak, sonraki kuşak bugüne kadar kesintisiz bir şekilde namaz yeryüzünde aktarılıyor. Her gün yapılıyor ve böylece sonraki nesle diri, canlı bir şekilde aktarılıyor. Daha namaz gibi böyle nesilden nesile kesintisiz aktarılan başka bir şey var mı bilmiyorum. otuz dokuz nolu baba geldik. Bab başlığını okuduk. Şimdi altı yüz seksen bir nolu hadisteyim. Haddesena Kuteybe ibn Sa'id'in, bize Kuteybe bin Sa'id anlattı. Kale dedi ki, Haddesena Ebu Muaviye'te, bize Ebu Muaviye anlattı. Anil A'meş, o da El-Ameş'ten. An İbrahim'e, o da İbrahim'den. Anil Esvedi, o da El-Esved'den. An Aişe'te, o da Ayşe'den.
Galet dedi ki lemmâ thakula Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem iyice ağırlaşınca Ce'e Bilalun yu'zinuhu bis-salati, Bilal geldi, onu namaza çağırıyordu. Çağırdı. Fekale, o da dedi ki Muru Ebu Bekir'in, Ebu Bekir'e emredin en yusalliye bin nasi, insanlara namaz kıldırsın. Tabi bu sözü Bilal duymuyor. Bunu Bilal'e Hazreti Ayşe yahut oradaki başka bir kimse varsa, Hazreti Hafsa da orada bildiğim kadarıyla onlar aktaracaklar. Fekultu, Ayşe demiş ki, annemiz diyor ki ya Resulullah, dedim ki ey Allah'ın elçisi, inne Ebu Bekir'in raculun esifun, Ebu Bekir duygusal bir adamdır. Yufka yüreklidir. Ve innehu meta ma yekum makamake, o senin ne vakit makamına geçse la yusmi'un nase, insanlara sesini işittiremez. Felev emarta Umar'a, ne olur Ömer'e emretsen, Ömer kıldırsa namaz. Fekale, demiş ki Hazreti Peygamber muru Ebu Bekir'in yusalli bin nasi, Ebu Bekir'e emredin, insanlara namazı o kıldırsın. Hazreti Ayşe diyor ki fekultu li Hafsata, Hafsa da oradaydı. Yani Hazreti Ömer'in kızı. Kuli lehu, sen söyle bir de dedim. De ki ona inne Ebu Bekir'in raculun esifun, Ebu Bekir yufka yürekli bir adamdır. Ve innehu meta yekum makameke la yusmi'un nase, ne vakit senin makamına geçse insanlara bir şey işittiremez, yani ağlamaktan. Felev emerte Umar'a, Ömer'e emretsen olmaz mı? Deyiver dedim diyor Hafsa'ya. Hafsa da alıp bunu annemiz aynen söylemiş Hazreti Peygamber'e. Ama şeyde fırçayı da o yemiş. Veya Hazreti Peygamber onun söylediği e, seferde kızmış. Kâle demiş ki inne kunna le entunna savahibu Yusuf'a. Siz var ya siz Yusuf'un etrafındaki kadınlarsınız veya onlar gibisiniz. Muru Ebu Bekir'in en yusalliye bin nasi. Ebu Bekir'e emredin insanlara namazı kıldırsın. Bu hadisi şimdiye kadar ona yakın okuduk mu Buhari'de?
Daha
Bu her birinin senedi farklıdır. Yani İmam Buhari bunları tekrarlarken aslında bir yandan isnat veriyor. Tarik, yani bu, bu hadis ne kadar çok farklı kanaldan Hazreti Peygamber'e ulaşıyor diye bunu aynı zamanda kitabına işlemiş oluyor.
Tevatür.
Yani bize konuyu mu anlatmak istiyor yoksa hadis isnadı mı kitabına yerleştiriyor? Amacı hangisi bazen kestiremiyorsunuz. Bazen konu başlıklarını bahane gibi algılıyorum yani.
Habeş şu ana kadar duymamıştık diğer hadislerde. Bilal Habeş gelip
Neyi?
Bilal Habeşi mi?
Evet, diğer hadislerde onu du-
Sanıyorum bir ikisinde vardı Bilal geldi diye. Evet, belki Habeşi kısmı yoktur ama yani nasıl? Burada da gerçi Habeşi demiyor. Ben mi Bilal Habeşi diye söyledim. Ee, bir öncekinde de peygamberi geldi namaza çağırdı ama Bilal demiyor orada. Elbette arada farklılıklar var, metinde de farklılıklar var ama e, tariki farklıdır. فَلَمَّا دَخَلَ فِي الصَّلَاةِ Namaza başlanınca içeride وَجَدَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem fi nefsihi khiffeten. Hazreti Peygamber kendisinde biraz bir hafiflik hissetti. Artık bayılmıyorum. فَقَامَ يُهَادَ بَيْنَ رَجُلَيْنِ Namaza çıkarılmasını emretti. Hatırlarsanız bu ifadeden dolayı İmam Buhari şöyle bir başlık atmıştı. Kişinin cemaat namazına katılmasını gerektirecek hastalık oranı. Yani birazcık hafiflik hissederse ayaklarını yere bile basamaz olduğu halde cemaate katılması gerekiyor. Biraz hafiflik hissedince namaza katılmak istediği iki adam kollarına girdiler. وَرِجْلَاهُ تَخُطَّانِ الْأَرْضَ Ayakları yerde sürüte sürüte namaza götürdüler. Hatta dehalel mescide, ta ki mescide girdi. فَلَمَّا سَمِعَ أَبُو بَكْرٍ حِسَّهُ. Bir başka husus, Hazreti Ayşe bu hadisleri verirken bu iki adamdan birini anıyordu bazı hadislerde hatırlarsanız. Ee, ötekini anmıyordu. Abbas'ı anıyordu, Hazreti Ali'yi anmıyordu. Buradaki rivayetlerde ikisini de anmışı, anmayı bırakmışa benziyor. Ya bu Hazreti Ayşe yapıyor bunu yahut raviler zaman ile o isimleri iki adam diye e, yuvarladılar. فَلَمَّا سَمِعَ أَبُو بَكْرٍ حِسَّهُ Ebu Bekir Hazreti Peygamber'in sesini yahut onun e, gelişini hissedince ذَهَبَ أَبُو بَكْرٍ يَتَأَخَّرُ gerilemeye davrandı. فَأَوْمَأَ إِلَيْهِ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ona imada bulundu, kal yerinde diye. فَجَاءَ رَسُولُ اللّٰهِ geldi Allah'ın elçisi, yani getirildi. Hatta celese an yesari Ebi Bekir'in, ta ki Ebu Bekir'in soluna oturdu. فَكَانَ Ebu Bekir'in yusalli kaimen Ebu Bekir ayakta kılıyordu. وَكَانَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli kaiden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oturarak kılıyordu. يَقْتَدِي Ebu Bekir'in bi salati Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir Hazreti Peygamber'in namazına uyuyordu. وَالنَّاسُ insanlar ise muktedûne bi salati Ebu Bekir'in. İnsanlar ise Ebu Bekir'in namazına uyuyorlardı diyor ravi radıyallahu anh.
Bu da otuz dokuz nolu babın hadisiydi. Bab başlığı adam imama uyuyor. İmam dediği Hazreti Peygamber'i kastediyor. İnsanlar da adama uyuyor dedi. Adam da Hazreti Ebubekir oluyor.
Hocam bu sabah namazıydı değil mi?
Bunun iki versiyonu var. Birinin sabah olduğu, birinin de herhalde yatsı olduğu anlaşılıyor. Ya birilerin bazıları da öğlen namazı olduğunu söylüyorlar. Bazı, çoğu hadiste açık değil bunun hangi namaz olduğu.
Orada nasıl uyuyor yani sabah veya yatsıysa sesli okuyordu tabii.
Okunmadan ötürü mü?
Üfürüm.
Yani Hazreti Peygamber yine aşağıda kendince okuyordu. Ama esas okumayı Hazreti Ebubekir yapıyordu.
O öyle de olabilir yani.
Yani o arası artık durum, fiili bir durum meydana gelmiş yani burada.
Şimdi buradaki Hazreti Yusuf'un etrafındaki kadınlar gibi demesini yorum yapmaları mı? Tüm kadın hemen değerlendirmesi ne gibi yorum?
Israrcı olmaları.
Yani ifade çok ağır değil mi?
Yani birden
Bizim zamanki kadınları ne derdi peygamber
İşte bir söz söyleyeceksen sünnet olsun diye ağır bir şey.
yoksa fıtrat,
<laughs> Böyle bir şey söyle.
fıtraten mi kadınların şeyini ortaya çıkarıyor yoksa bir emrimi yerine getirmediniz ki de bir
Dört beş defa kızdı herhalde.
Yani burada şimdi yorum yapmak çok tehlikeli.
evet.
Hazreti Peygamber böyle demiş. Niye böyle demiş? Hazreti Yusuf'un etrafındaki kadınlar nasıldı dersen, Yusuf'un etrafındaki kadınlar e,
Arzunun peşinde.
e, arzularıyla hareket ediyorlardı. Züleyha ile eğer adı öyleyse birlikte olması için Hazreti Yusuf'a baskı uyguluyorlardı. Hatta daha sonra kendileriyle de birlikte olması için baskı kurdular. E, o yüzden Hazreti Yusuf ve illa قَالَ رَبِّ السِّجْنُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا يَدْعُونَنِي إِلَيْهِ وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ çoğul kullanıyor. Beni çağırdıkları şeyden beni koru. Eğer beni korumaz isen onlara varırım. وَأَكُنْ مِنَ الْجَاهِلِينَ ve yanlış yapanlardan olurum diye ifade çoğul olduğu için müfessirler diyorlar ki kadınlar her biri ondan sonra ayrı ayrı kendine de davet etmeye başladı Hazreti Yusuf'u. Şimdi Yusuf'un etrafındaki kadınlar böyle biliniyor. İffetsiz, e, yanlış e, şunun içerisindeler. E, ama burada Hazreti Ayşe'nin ve Hazreti Hafsa'nın yaklaşımı bir şey sadece e, erkeğin üzerinde telkin oluşturmak.
Sıkıntı veriyorsunuz gibi.
Laf dinlememek. Israrcı olmak gibi.
Israrcılık yani, ama ısrarcılıkla o hiç benzeşmiyor. Yani Yusuf'un etrafındakilerde iffet konusu var.
Ama arzularıyla hareket etmek
He?
arzularıyla hareket etmek.
Yani o başlığa götürüp birleştirebilirsiniz. Onlar da arzularıyla hareket ediyordu. Onların arzuları şehvani, bunlarınki e, siyasi veya kendi düşüncelerini telkin etmeye çalışıyorlar.
Siyasi.
Her halükarda e,
Her halükarda kadının fıtratını izah ediyor atalarımız.
Evet. Bir şeyler var. Hazreti Peygamber'in böyle dediğine dair bu rivayet çok fazla tarik üzerinden e, e, kuvvetli bir rivayet.
Ama hocam bu bir, yani o suçlayıcı olay olsa zannetme Peygamberimiz onu zikretmek değil o. İffetsizlik değil de dinlememezlik.
Tabii alakası yok. Tabii bu söz dinlemezlik. Üçüncüye, dördüncüye hatta gelmiş. Ebu Bekir, insanlar cemaatte, mescitte kalabalık halinde Hazreti Peygamber'i bekliyorlar. Hazreti Peygamber emredin namazı kıldırsın Ebu Bekir diyor. Onlar ise yalıtmışlar Hazreti Peygamber'i. Ee, muazzam bir kritik sahne yani orada. Artık kızmış yani. Bu resmen kızgınlık ile söylenmiş e, bir söz e, diye düşünüyorum. Hazreti Ayşe'de olduğu gibi anlatmış yani.
Hmm.
Böyle oldu diye.
O da ayrı bir asalet.
O da tabii bir incelik yani.
Hmm.
İnsanların kendisini yereceğini, yani bunu biz böyle okuyunca nasıl bunlar aklımıza geliyor ise on dört asırdır her okuyan kimse Hazreti Ayşe'yi tekrardan bir e, düşünmüştür.
Hafıza.
Tabii yani niye böyle yaptı? Ben ilk okuduğumda Allah Allah öyle şey olur mu? Tam da beğenip ne güzel babamın önü cemaate geçiriyor. Ee, bu, bu işte bir yanlışlık var. Siyaseten de Hazreti Ayşe'nin böyle yapmaması gerekir.
Ama kendisi izahlıyordu hocam bir önceki hadislerde. Ben şöyle şöyle düşündüm. Yani o hasta anında Resulullah'ın o hastalık anını da yerine geçen insan diye anılmasın babam diye
Neresi?
Evet.
düşündüm. Onu bir izahlamıştı.
Evet. Yani kara günde, kara günün şeyi Hazreti Peygamber'in üzerine, şey babamın üzerine düşmesin.
Kendi ifadesiyle. Evet. Ömer'in üstüne kalsın diye düşündüm.
Yani evet.